Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir P U B G Mobile videosu ile birlikteyiz. Oyuna yeni güncelleme ile birlikte Spider-Man geldi ve yeni güncellemenin başarım görevi Spider-Man No Way Home'u tamamladım arkadaşlar. yirmi başarım puanı ve iki tane de sandık kazandım. Şimdi size bu başarım görevi nasıl yapılır bunu göstereceğim ve yeni güncelleme ile birlikte gelen yenilikleri de bu şekilde incelemiş olacağız. Haydi şimdi gameplay'imize geçiş yapalım. Evet, Spider-Man Erangel'de Mylta Power'a geliyor arkadaşlar. Bundan başka hiçbir yerde Spider-Man'i göremiyorsunuz. Biz şimdi bir tane uçak rotasından uzakta olduğu için araç bulacağız ve Mylta Power'a gideceğiz arkadaşlar. Evet, Mylta Power'a geldik. Spider-Man'in geldiği ve savaştığı robotun yanında küçük robotlar var. O yüzden öncelikle bu hangara giriyorum ve buradan biraz mühimmat alıp o robotlarla çatışmak için hazırlık yapıyorum arkadaşlar. üç dört tane robot var. Gideceğiz. Spider-Man'in robotla dövüşünü izleyeceğiz ve ondan sonra sandıkları açacağız ve robotun yanındaki yardımcı küçük robotları da öldüreceğiz arkadaşlar. Evet, dediğim noktaya geldik. Burada robotlar bizimle savaş halinde bize ateşler ediyorlar. Bunlar küçük robot arkadaşlar. Birazdan büyük robot da çıkacak. Burada sanırım dört tane robot var. Ben ikisini şimdi öldürdüm. Bu öldürdüğünüz robotlardan düşen lootları da toplayıp kendinize mühimmat sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şuradan da bir enerji içeceğimizi alalım. Bakın bir tane de robot karşıda var. Bir tane de sağ tarafta var. Evet, ana robot da çıktı. Bu ana robotla Spider-Man kapışıyor. Şu robotu da bir öldürelim. Spider-Man'in de sesini duydunuz. Spider-Man de oyuna geldi. Evet, bu robotu da öldürdük. Yapalım. Evet, şimdi onu alacak ve benim bulunduğum yere fırlatacak arkadaşlar. Bir tane daha küçük robot geldi. Evet, büyük robotun da sonu yaklaşıyor. Gördüğünüz gibi Spider-Man işi halletti. Ağa sardı ve oyundan uzaklaştı. Bu robot da öldükten sonra buradaki üç tane sandık aktif hale geliyor. Evet, son küçük robotu da öldürdük. Şimdi bu küçük sandıklara gidip bunları açacağız arkadaşlar. Bunlardan da bize oyun lootlar verecek. Burada işte Spider-Man özel güçleri kazanabiliyoruz. Burada bize ağ atma, ağ fırlatma ekipmanları vesaire veriyor. Verdiği ekipmanların bir tanesiyle çatılara vesaire atlayabiliyoruz. Diğeriyle de yere ağ kuruyoruz. Düşmanlarımız o ağın içerisinde ise ağın içerisinde hapsolmuş oluyorlar. Evet, son kasamızı da açalım. Ve bunları aldıktan sonra ekipmanları nasıl kullanabiliriz? Şimdi onları size göstereceğim arkadaşlar. Evet, bir çatıya yaklaştık. Aşağıda bomba yerindeki ekipmana dikkat edin arkadaşlar. Ağımızı fırlatıyoruz ve çatıya tırmanıyoruz. Şuradaki çatıya da tırmanacağım. Bu şekilde değişik taktik varyasyonlar deneyip çıkamayacağınız yerlere çıkıp pusular kurabilir ve düşmanlarınızı şaşırtabilirsiniz. Ama düşmanlarınızın da bunu yapacağını unutmayın. Bu ekipmanlar, yani bu ağ ekipmanları sadece buradan alınmıyor. Onların da alternatif yerlerini göstereceğim. Shelter ve school bölgelerinde de bu ekipmanlardan alabiliyorsunuz. Mesela aşağıya doğru da atlamak için bu şekilde kullanıp aşağıda atlayabilirsiniz. Bir de şimdi size yere ağ tuzağı nasıl kurulur onu göstereyim. Evet, bir tane bot geldi. Hemen o botu ağ tuzağının içerisine alayım arkadaşlar. Şuradan atlıyorum. Evet, ekipmanı değiştirdim. Üzerine fırlatıyorum. Bakın ağ oluşuyor. Bunun gibi üç tane yapıyorsunuz. Ve bu şekilde öldürebiliyorsunuz rakiplerinizi. Evet, bu botları öldürdük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane token, jeton kazandık. Bu sarı jetonlarda ne işe yarıyor onu göstereyim. Evet, topladığımız jetonları da mesela buradaki dükkanda yanına gideceksiniz. Jetonları kullanarak istediğiniz ekipmanlarla takas edip kendinize ekipman sağlayacaksınız. Sağdaki purchase'e satın ala tıklıyorsunuz ve alındı diyor. Şimdi arkadaşlar size daha önce bahsetmiştim. Bu kasalardan haricinde duvarlara yapışık halde bulunan ağların içerisinde kutular var. Onların yerini göstereceğim. İki tanesi shelter'da, iki tanesi de school'da arkadaşlar. Evet, ilk kutumuz burada. Shelter'da köşelerde. Burada shelter'da iki tane buldum. Bunları düşürdükten sonra gördüğünüz gibi tuzak ve fırlama ağ ekipmanlarını alabiliyorsunuz. Şimdi ikinci shelter'daki yere gidelim. Evet, girdiğim her kapının köşelerine bakıyorum. Evet, ikinciyi de burada buldum. Bunları ateş edip aşağı düşürüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir tane de Leap Coin verdi. Bu da etkinliklerde kullanılacakmış. Öyle söylüyor üzerinde. Şimdi School'a geçelim ve oradaki iki kutuyu göstereyim arkadaşlar. Evet, School'a geldik. İlk kutumuzun yeri buradaki sinema salonunda köşede arkadaşlar. Hemen örümcek ağına bağlı kutumuz var. Buna ateş ediyoruz. Tekrar düşürüp loot yapıyoruz. Evet, bir diğeri de buradan çıkıyoruz. Hemen karşıdaki odanın tekrar köşesinde. Burası değil. Evet, karşı taraf. Buraya geliyorsunuz. Bunu da böyle ateş edip ağı parçalayıp kutuyu aşağı düşürüp lootunuzu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunda yeni güncelleme ile birlikte gelen yenilikleri yaparsanız bu görevi başarıyla bitirirsiniz arkadaşlar. Biz neler yaptık? Gittik robotları öldürdük. Ölen robotların lootlarını aldık. Robotlardan çıkan büyük üç tane kasayı açtık. Ondan sonra shelter'a gittik. iki tane ağ aldık.
Ağların içerisinde kutu. Sukula geldik. İki tanesini daha aldık. Yani toplam dört tane açtık. Detaylarını tam olarak bilmiyorum. Beta'da görevlerin detayları yazmıyor şu an arkadaşlar. Yani özetle bu şekilde oyuna yeni gelen yenilikleri yapacaksınız. Jetonumuzu aldık. Jetonla birlikte dükkandan alışverişimizi yaptık ve oyundan çıktığımızda başarım görevini tamamlamış olduk. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.